Evet arkadaşlar, burası Didim Altınkum plajıdır. Didim Altınkum plajı. Neden buradan başladık? İlginizi çeksin diye arkadaşlar. Altınkum'da 3 tane dairemiz var satılık. Buradan başladık. Hiçbir dairemizin sunuma konu olan dairelerimizin hiçbirinin bu manzarası yok. Onu beyan edeyim. Ancak buraya 500 metre yakınlıktadır. Karışmasın arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Benim tanıtacağım evlerin bu denize manzarası yok. Ancak Altınkum'da ve buradan başlamak istedim. Hani Altınkum'u özleyenler için de böyle göz cilası mı diyeyim, ne diyeyim. Neyse, şimdi dairelerin fiyatına geçeceğim. Bir tane 2+1, 2 oda, salon, açık mutfak, kapalı garajlı, asansörlü, yeni sıfır binada kalan son 2+1 fiyatı 180 bin euro. 180 bin euro. Akabinde aynı binada bir tane de bahçe dübleksi var. 3 oda, salon, ayrı mutfak. Onun da fiyatı efendime söyleyeyim 255 bin euro. 255 bin euro. Ve akabinde bir tane de çatı dübleksi var. Yine asansörlü, yine kapalı garajlı. Onun fiyatı da 260 bin euro arkadaşlar. 260 bin euro. Tekrar ifade edeyim. Bu denize 500 metre yakınlıkta yeni sıfır iskana alınmış. Çevrede en uygun fiyatlı evlerden bir ev demeye getiriyorum derken denizi bir daha gösterelim. Sonra size 2+1'i, 2 tane de 3+1 evlerimizi gösterelim. Denizi bir göster. Ben buradan ayrılayım. Biz şimdi bir arkadaşımız var. Onun mekanında balkona çıktık. İnsanlar da çok ne yapmadan, göstermeden size güzel altın kumumuzu göstermeye çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar, burası böyle. Gösterdikten sonra yavaş yavaş geri git Can. Yavaş yavaş geri git. Sonra ne yapacağız? Sonra peki diyeceksiniz ki arkadaşlar, peki buraya bu manzarada daire var mı? Var arkadaşlar. Full eşyalı 280 bin euroya 2+1 iki tane dairemiz daha var. Bu manzaraya haiz. Net bu manzara böyle gördüğümüz gibi bir manzaraya haiz iki tane dairemiz daha var. Onu ayrı bir video yapacağız. Şu anda söz konusu 180 bin euro, 255 bin euro ve 265 bin, 260 euro, 265'i de KDV yaptım. Yani 180 bin euro, 255 bin euro ve 260 bin euro olan 3 bağımsız bölümü sunumumuza konu yapacağız arkadaşlar. Bunu beyan etme çabasında oldum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 180 bin euroya 2+1 daire de var. Ancak biz 260 bin euroya 3+1 dübleksi göstereceğiz. Ve merhaba dübleksimiz. Merhaba, iyi günler dübleks. Gel. Şimdi bahçe katında da bir tane 3+1 dübleks var arkadaşlar. Onun fiyatı da 255 bin euro. Diğerleri satıldı. Bir tane 2+1 kaldı. İki tane dübleks kaldı. Bir yukarıda çatı dübleksi, bir de bahçe dübleksi. Ve yol aldık, geldik. Birinci odayı gösterelim. Hele hele birinci odayı hele bir gösterelim. Bu birinci oda. Şimdi bir şey daha arz edeyim. Denize 0, 280 bin euroya da 2+1 Daire var. Deniz, o göstermiş olduğumuz deniz var ya arkadaşlar. O denize 0, 2+1, 280 bin euroya full eşyalı daire de var. Benim göstermiş olduğum denize bu dübleks 500 metre yakınlıkta. Deniz manzarası yoktur. Altınkum'dadır. Ve birinci odasını gösteriyoruz. Yani ben denizi gösterdim. Hangi denize yakın? Biraz da hani böyle denizi görün diye gösterdim. Bu da birinci odanın balkonu. Birinci odamızın balkonu bu. Değerli arkadaşlar, şimdi klimaların altyapısı hepsi tamam. Hepsi hap hazır. Hap hazır, hap hazır. Geldik. Bu da 260 bin euro olan dübleksin banyosu. Bana doğru bir gel. Bu da banyosu. Hem daireyi hem dübleksi koyduk bunun içine. Efendime söyleyeyim, banyoyu gösterdik. Bir oda gösterdik. Detay için eksik bir şey varsa, yani çok alıcıysanız, yani ben size özel sunum da yapabilirim arkadaşlar. Burası da etti ikinci oda. Oda metrekareleri büyük. Yerler granit arkadaşlar. İkinci oda da bu. İkinci odamız bu. Buraya çamaşır makinesi vesaire konulabilir. Ve şimdi üçüncü oda salon, mutfak, bir de terası göstereceğiz. Zemin katta size iki oda, bir banyo, bir balkon gösterdik. Şimdi müştemilata çıkıyoruz en üst kata. Üçüncü oda da bu. Oda metrekareleri hepsi büyük. Biri diyecek villa alırım. Bu paralara yukarılarda villa mı, bitişik nizam bir ev ya da ufak bir şey olabilir ama buranın konumu ayrıdır. O yüzden arkadaşlar bize düşen size sunmak, ama şu anda biri bir daha inşaat yapayım derse bu rakamlara asla satamaz. Bu da üçüncü oda. Onu bilelim. Ondan sonra yol alalım. Bu da ikinci banyo. Seneye görürsünüz arsa paraları kaç olmuş. Şu anda bu paralar bize, size, hepimize göre mübalağalı yüksek. <laughs> Ancak her şey yüksek. Seneye de alamazsınız. Bunu da söyleyeyim. Ve geldik salonla mutfak. Burası da salonla mutfak bir arada arkadaşlar. Kocaman ev. Hangar. Hangar gibi mi desek, ne desek? Tertemiz, işçiliği muazzam yapılmış. Demem şu, seneye veya işte seneye boş ver. Yani 1-2 ay sonra alamazsınız. Çünkü ben bunları tanıttım. Neredeyse bizi afaroz ettiler. Ah, hani hiçbir şey kalmadı. Bunca emek, çanak çömlek nice oldu. Yani biriktirdiğimiz ne varsa şimdi bir eve yetmiyor paramız. Bu kredi olayı da var. Krediler şimdi bir iyileştirme yapmaya çalışıyorlar. Yine konutlar yükselecek. Yani bunu bilin. Ve arkadaşlar o balon malon diyenler, Diğerlerine böyle fikir vermiş gibi oldular, bırakmadılar. O yüzden balon malon yok. Arkadaşlar çimson tezgah, böyle evyemiz, bulaşık, ocak, dablumbaz. Bunu da gösterdik. Şimdi ne yapalım? Çünkü ben geçen yıl evler tanıttım ya. Böyle bazı arkadaşlar var sağ olsunlar. Kendi akademisyen zannetti. Balon patlayacak, kış gelecek, göreceksin. Bak hiçbir şey kalmadı. O yüzden o baloncular bazen oh diyorsun ama diğerlerine yazık oldu. Burası da teras. Ben dilimde tüy bitti dedim balon malon. Ne kadar dediysek de dedik. Değerli arkadaşlar bu 260 bin euro göstermiş olduğumuz denize 500 metre yakınlıkta. Şimdi ne yapalım? Şimdi 2+1'i gösterelim. 180 bin euro. Hadi şimdi gösterelim arkadaşlar. Şimdi de 180 bin euro 2+1 dairemize merhaba dedik. Hoş geldin dedik. Hoş geldik dedik. Dışarıda biri vardı. O da herhalde taşınıyor, bir şey yapıyor. O yüzden biz yavaş konuştuk. Dairemize merhaba dedik. Bu da 180 bin euro göstermiş olduğumuz denize 500 metre yakınlıkta iki oda, salon, açık mutfak. Dairemizin neresindeyiz? Koridorundayız. Ve şimdi yol al gel, yol al gel. Salonla mutfağa geldik. O denize 180 bin euroluk ev, o göstermiş olduğumuz denize 500 metre yakınlıkta. Dairenin salon ile mutfağındayız. Her defasında diyorum, yani ben hani bu işi biraz biliyorum diye düşünüyorum. Takdir sizin. Tarih tekerrürden ibarettir. Yıllarca kim sattıysa yerine koyamıyor. Dolayısıyla alın derim. Burası buzdolabı, burası ocak. Zaten son kalan daire. Burası bulaşık, burası yıkama yeri, burası bulaşık. Mutfağımız bu. Bir balkona çık ki tam kadrajını al. Evet arkadaşlar. Ha, salonumuz, mutfağımız ikisi bir arada bu. Şimdi de salonla mutfağın önünde bir balkon var. Salon ile mutfağın önünde balkon da bu. Burayı da gösterdik. Şimdi iki oda kaldı, bir banyo kaldı. 180 bin euro. Onu gösterme çabasındayız. Sonra bahçe katında da bir tane 255 bin euroya var. Onu da göstersek mi? Ya da siz gelince baksanız o bahçe katı arkadaşlar. Bahçeli bir evdir. Burası da birinci oda. 180 bin euroluk evden bahsediyoruz. Sonra ikinci odayı gösterelim. Bu da etti ikinci oda. Bu da etti ikinci oda arkadaşlar. Bunun da balkonu var. O zaman size kalan nedir? Gelip bakarsınız. Emsallerine bakın, edin. Ama ben alırım, bilmem 3 gün gezdir, yemek de ye, sonra telefona cevap vermeyenlerden olmayın. Çünkü bazıları gezdiriyor. Efendim aç mısınız? Evet. Halil İbrahim sofrası. Zaten gezdir 2-3 gün, sonra almayabilir. Sonra arıyorsun, bir fikriniz oluştu mu? Yok. Bize de öyle biri gezdirse sonra biz sayıyoruz valla. Arkadaşlar bunda 180 bin euroluk olarak fiyatını yapmışlar.
Evet arkadaşlar, burayı da özetledik. 180 bin euro bu, üstteki 260 bin euro. Dediğim gibi denize sıfır. 260 bin euroya da ayrı bir tane var. Onu ayrı bir video yapacağız. Kanaatimce iyi oldu. Artık son kalan dairedir. Son kalan düblekstir. Denize de yakın. Takdir sizin. Saygılarımla iyi günler.